Türk sanat müziğinin en önemli isimlerinden biri, eşsiz sesiyle gönülleri fetheden bir sanatçı. Bugün Müzeyyen Senar'ın büyüleyici hayatına yakından bakıyoruz. Onun yaşamındaki zorlukları, başarıları ve unutulmaz şarkılarıyla bu efsaneyi daha yakından tanıyacağız. Müzeyyen Senar, 16 Temmuz 1918'de Bursa'nın Mudanya ilçesinde doğdu. Ailesi, onun sanatla iç içe büyümesine büyük destek verdi. Çocukluk yıllarını Bursa'da geçiren Senar, erken yaşlardan itibaren müziğe olan ilgisini keşfetti. Kendisinin de söylediği gibi, müzik, Müzeyyen için sadece bir meslek değil, bir yaşam biçimiydi. Müzeyyen Senar, ilk eğitimini Bursa'da aldıktan sonra İstanbul'a yerleşti. İstanbul'a taşınarak dönemin ünlü isimlerinden müzik dersleri almaya başladı. İstanbul Konservatuvarı'nda aldığı eğitim, onun müzik kariyerinin temellerini attı. Ancak zamanla profesyonel anlamda sahneye çıkmaya karar verdi ve bu karar ona büyük bir ün kazandırdı. Müzeyyen Senar, 1938 yılında İstanbul'da ilk kez sahneye çıkarak müzik dünyasına adım attı. O dönemde Türk sanat müziği sahnesinde kendine bir yer edinmek oldukça zordu. Ancak Senar'ın sesi ve yorumu kısa sürede büyük bir beğeni topladı. 1940'lı yıllarda önemli radyo ve televizyon programlarına katılarak adını duyurdu. Onun güçlü ve zarif sesi her yaştan dinleyiciye hitap etmeyi başardı. Senar, müzik kariyerinin başlangıcında bazı zorluklarla karşılaştı. Kadın sanatçılar o dönemde genellikle erkek sanatçılarla kıyaslanarak daha zor bir konumda oluyordu. Ancak Senar, bu engelleri aşarak Türk sanat müziği sahnesinin en saygın isimlerinden biri haline geldi. 1940'larda başladığı albüm çalışmaları müzik dünyasında büyük ses getirdi. Özellikle Gelinim ve Bir Teselli Ver gibi şarkıları onu zirveye taşıdı. Müzeyyen Senar'ın özel hayatı kariyeri kadar dikkat çekici ve derindi. Aşk hayatındaki bazı zorluklar onun müziklerine de yansıdı. Özellikle evliliği ve özel ilişkileri hakkında zaman zaman açıklamalarda bulunmuş, onun yaşamına dair duygusal derinliği müziklerine de yansıtmıştır. Senar, kariyerine ve şarkılarına yansıyan bu duygusal yükle, Türk müziğinde kendine sağlam bir yer edinmeyi başarmıştır. Müzeyyen Senar, Türk sanat müziğinin en önemli isimlerinden biri olarak dönemin en beğenilen şarkılarını seslendirdi. Cevapsız Çağrı, Benzemez Kimse Sana, Aşk Laftan Anlamaz gibi eserleri, onun en sevilen ve en çok dinlenen şarkıları arasına girdi. Şarkıları dinleyicilerine unutulmaz anlar yaşattı ve Türk müzik tarihine damgasını vurdu. Müzeyyen Senar, Türk sanat müziğini sadece icra eden bir sanatçı değil, aynı zamanda ona yeni bir boyut kazandıran bir isimdir.
Sahneye çıkış tarzı, kostümleri, şarkı söyleme tekniği ve kişiliğiyle Türk sanat müziğini çağdaş bir düzeye taşımıştır. Ayrıca Türk sanat müziğinin genç nesillere aktarılmasında büyük katkılar sağlamıştır. Onun tarzı pek çok sanatçıya ilham kaynağı olmuştur. Müzeyyen Senar, yıllar içinde pek çok zorlukla karşılaştı. Ancak o, tüm bu zorlukları müziğiyle aşmayı başardı. Senar, şarkılarını söylemeye devam ederken kişisel hayattaki acıları da müziğiyle hafifletmişti. Şarkılarında hayattan aldığı derin izleri dinleyicilerine duygusal anlamda çok şey kattı. Müzeyyen Senar, 2015 yılında aramızdan ayrıldığında ardında dev bir miras bıraktı. Türk sanat müziğine yaptığı katkılar ve şarkılarıyla Türk müziği tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Bugün onun şarkıları hala dinlenmekte ve yeni nesiller onun eşsiz sesinden ilham almaktadır. Eğer Müzeyyen Senar'ın bu efsanevi hikayesini beğendiyseniz, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Müzeyyen Senar'ın hangi şarkısının sizin için en özel olduğunu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.